Saat kaç be ya? Allah Allah, sabah sabah kim geldi ya? Alo. Merhaba D S Bey. Şimdi sizin evinize bir kağıt yollayacağız. O kağıdı okumanızı öneriyorum. Ve ben şimdi gidiyorum. Bay bay. Merhaba D S Bey. Sizin okulunuzda devam kaydının olmadığını öğrendik. Ya faturayı ödersiniz ya da yeni bir okula başlarsınız. Eh yani yani artık okula başlıyoruz. Neyse ben yatayım en iyisi. Selamun aleyküm gençler, yeni öğrenci geldi. Bizim sınıf nerede ya? Ders programına bakayım en iyisi. Ders bilişimmiş. İkinci kat birinci kapı. Sanırım bilişim dersi burada işleniyor. Neyse oraya gideyim de hedefime ulaşayım. Ne oldu evladım, söyle. Hocam bizim bilişim odası nerede acaba? Hmm, sanırım sen yeni gelen öğrencilerdensin. Neyse ben sana yerini göstereyim. Beni takip et. Eve giderken bari bir su alayım. Çünkü evde hiç su kalmamış. Tiki benden isterse yine ona arıza çıkaracağım. Neyse ben su almaya gideyim en iyisi. Su için eyvallah. Ömer, senin benim yatağımda ne işin var?
Abi ben sadece senin yatağında uyumak istemiştim.
Son sözün ne?
Ne dedin?